Herkese merhabalar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim'in güzel bir yeri burası. Villalar bölgesi olarak geçiyor. Burası üç yüz otuz metrekare içerisinde kurulu bir ikiz villa. Şu an bu ikiz villanın ön cephesindeyiz. Şöyle bir özelliği var buranın. Bu arsanın iki tarafından da yol geçmekte. Yani sizin girişiniz bu, alttaki villanın girişi de alt yoldan olduğu için müstakil tadında diyebiliriz. Ee, asla ve asla birbirini görmeyecek şekilde tasarlanmış bir alan. Burası evimizin garaj bölümü. Arkamda görmüş olduğunuz teras alanından direkt bu ön cepheye bakıyorsunuz. Üst taraftan da İnönü Bulvarı geçmekte. Aynı zamanda merkeze de yakın bir noktada diyebilirim. Etrafında yeni yapılaşmalar mevcut. Lüks villalar mevcut. Şu an için güzel gelişen bölge. Önce size bahçeyi tanıtayım. Burada takribi yüz altmış yüz yetmiş metrekare bir bahçe alanı kalıyor. Ee, <laughs> bahçemiz biraz bakımsız. Didim'in doğal bitki örtüsünü sizlere de tanıtalım bu sırada. Bu alana isterseniz kış bahçesi gibi verandada ileride yapabilirsiniz. Burası bakıldığı takdirde bayağı keyifli olacaktır. Bahçe genel anlamda böyle. Burada bir su arıtma cihazı koymuş ev sahibi. Bu arada burası iki yıllık bir villa. Ev sahibi burada sadece iki üç ay kadar yaşıyor ve sonra e, geri dönüyor şehrine. Neredeyse sıfır diyebilirim burası için. Bu tarz ekstraları mevcut. Girişe bir veranda yapmış, bir cam mekan yapmış ve aynı zamanda burada bir depo alanımız da var. Bu tür alanlar bahçe malzemesi ve diğer şeyler için oldukça kullanışlı ve gerekli alanlar villalar için. Evet, hadi gelin içeri geçelim. Burası Hisar'daki villalara kıyasla salonu gayet geniş bir yer. Şurada basit bir televizyon ünitesi var. Ya basit dediğim iyi anlamda basit. Bazen bu üniteler aşırı cafcaflı oluyor. Bence biraz fazla gösterişli olursa da insanın gözünü yoruyor. Bu size dediğim geniş panjurumuz, pardon geniş açıklığımız. Bütün camlarda otomatik panjur mevcut. Ev sürekli olarak güneş alan bir bölgede. Yani kışın yaşamada çok uygun. Ee, evde kalorifer altyapı sistemi hazır. Yaz kış yaşamaya da bakın şurada görüyorsunuz elverişli. Burada bu şekilde bir mutfağımız var. Burada bir ada konumlanmış. Tezgah seçimi Siyah ve beyazdan oluşmakta renkleri geneli mutfağının. Bu gördüğünüz ankastre set içerisinde basit ve kullanışlı bir mutfak diyebilirim. Ve bir tane de klasik merdiven altı burada tuvaletimiz mevcut. Burada istenirse altyapıda bırakılmış çamaşır makinesi gibi bir şey de yerleştirebilirsiniz. Derli toplu sade bir salonumuz var diyebilirim. Gelin şimdi yukarıya çıkalım. Üst katta üç odamız var. Bir tane de ortak banyomuz var. Evin genelinde fark etmişsinizdir. Detayları güzel, kaliteli, işçiliği de güzel bir villa diyebilirim. Burada yine standart güzel bir banyomuz var. Kullanılan ürünler yine kaliteli. Hemen karşısında bir yatak odası var. Standart boyutlarda belki çocuk odası olarak kullanılabilir. Yerlerde derzi parke kullanılmış. Sineklikler doğramalarda mevcut. Şimdi ön tarafa bakan iki odanın da buradan balkona direktman erişimi var. Ee, balkonda cam olarak kapatılmış. Birazdan odadan göstereceğim. Bu orta büyüklükteki diğer odamız. Gayet bu da standartları karşılayan bir oda diyebilirim. Ve bu da en büyük odamız. Burada çıtalarla bir tasarım yakalanmış. Televizyon bağlantıları mevcut. Burası en güzel odamız. Ön cepheye bakan. Ve buradan da cam balkon alana geçiş yapıyoruz. Ev sahibimiz burayı da kapatmış. Pimapenlerle bölme gereksinimi duymuş. Burası da gayet güzel, kullanışlı. Yani kışın yaşamaya inanılmaz hazır bir villa. Altyapısı da hazır olduğu için peteklerinizi koyduktan sonra bir de ısı pompası da lazım tabii ki de. sekiz milyon iki yüz elli bin lira bu villamızın satış fiyatı. Pazarlığımız tabii ki de var. Hisar'ın güzel bölgesinde üç artı bir, iki yaşında neredeyse içinde hiç yaşanmamış. Gayet güzel, kutu gibi ve kullanışlı bir villa. Daha fazla içerik için kanalıma bakmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.